Hepinize çocuksu günler diliyorum. Cici Doktorum'un Nisan yani Covid özel sayısı için çok sevgili arkadaşım psikolog Merve İnce ile bir sohbet gerçekleştireceğiz sizler için. Merve hem benim çok çok sevdiğim bir arkadaşım hem de adaşım tabii doğal olarak. Uzaktan onunla bir bağlantı yapıyoruz. Kendisi şu an Almanya'da ve ilk bebeğini bekliyor. Merveciğim, çok güzelsin yine, harika görünüyorsun.
Evet. <chuckles> Merhaba.
<laughs>
Ben de öyle aynı şekilde seni gördüğüm için çok da mutlu oldum bu vesileyle.
Aynı şekilde. Nasıl gidiyor gebelik?
Her şey yolunda şimdilik. Tabii ki bu korona zamanı biraz daha endişeli geçiyor tahmin edeceğin üzere.
Evet.
Benim de kendi tarafımdan bir takım endişelerim var. Ama şimdilik her şey yolunda.
Peki inşallah sağlığıyla çocuğunu kollarına alırsın. Onunla da bir video yaparız umarım.
Çok teşekkür ederim. <chuckles> Tamam, tamam. Teşekkür ederim.
Şimdi biz tabii bugün seninle pandemiyi konuşacağız. Pandemi bizim hepimizin psikolojisini alt üst etti. Gerek birçoğumuz işimizi kaybettik, gerek anneler online evden çalışıyorlar. Bir yandan tepelerinde bir çocuk var. Evin işleri arttı.
Evet.
Biz lahmacunlar falan yaptık evde.
<chuckles>
Dondurma yaptım. En son ben dondurma yaptım. Ondan sonra dedim ki Merve ne yapıyorsun sen?
Harika.
Ne yapıyorsun <laughs> dedim. Yakında küllah falan imal edecektik. O boyuttaydık.
<chuckles>
Tabii hepimizin <laughs> psikolojisi gitti. Doğal olarak çocuklarımız da bu durumdan etkilendi. Sana şimdi sorum şu.
Tabii.
Pandemide çocuklarımıza ne oldu?
Pandemide çok şükür çocuklarımıza fiziksel olarak çok büyük hasarlar olmadı. Yani buna herhalde bütün ebeveynler olarak şükrediyoruz.
Evet.
Ama bu kadar büyük oranda biz yetişkinlerin hem fiziksel hem ruhsal sağlığını bu kadar tehdit eden, bu kadar belirsiz, bu kadar güven duygumuzu sarsan, deyim yerindeyse ayağımızın altından tabanı kaydıran bir olay karşısında biz bu kadar sarsılırken tabii ki çocuklarımıza da bir şeyler oldu. Çünkü onların en temel güven kaynakları biziz ve biz bu kadar sarsılmışken onların da sarsılmamaları mümkün değil.
Evet.
Dolayısıyla aslında belki çocuklar fiziksel olarak hani çok şükür ki büyük hasarlar almadılar ama ruhsal olarak Her biri kendine göre farklı stres seviyelerinde hasarlar aldı, almaya devam ediyor ve uzun vadede de muhtemelen bunun etkilerini ne yazık ki görüyor olacağız.
Uzun vadede sence neler olabilir? Ben de bu konuda çok endişeliyim. Böyle çok güvensiz, çok pimpirikli, obsesif çocuklar mı, nesiller mi yetişiyor acaba? Gerçekten endişeliyim. Ne diyorsun?
Yani bunu çok haklısın endişelenmekte. Çünkü yaşadığımız olayın süresi de oldukça uzun bir süre. Yani böyle bir sefer oldu, geçti, şimdi yaralarını saralım gibi değil. Çok uzun zamandır da devam ediyor. Bir kronik hal aldı ve daha da evet ve çok da travmatik bir şekilde, yani hepimiz için.
Daha da devam edecek maalesef.
Çünkü aniden, beklenmedik, hazırlıksız, herhangi bir anlamda bağışıklığımızın olmadığı bir, yani ne fiziksel ne ruhsal olarak bağışıklığımızın olmadığı bir şeyle karşı karşıya kaldık. O yüzden yani hepimiz bir travmadan geçiyoruz. Bizler de çocuklar da. Dolayısıyla uzun vadede mutlaka ki etkileri olacaktır ama bunun ne olduğunu söylemek şu an çok kolay değil. Neden dersen, yani çalışma yapmak için belirli bir süreye ihtiyaç var. Şu an elde olan çalışmalarla, araştırmalarla bir takım tahminler yapabiliyoruz. Ama hani geniş çapta bir şey söylemek mümkün değil. Bu tamamen çocuğun şu an bu durumu yaşarken bu tehdide ne kadar birebir maruz kaldı. Yani aile içinde örneğin enfeksiyon durumu oldu mu?
Evet.
Aile içinde bir kayıp oldu mu? Aile bundan ne kadar etkilendi? Ekonomik olarak, psikolojik olarak, sosyal olarak.
Evet.
Yani evet, evet ve ne kadar yakından bu tehdide maruz kaldı?
Hepsi çocuğu da etkiliyor doğal olarak, değil mi?
Bu bir kriter. Çocuğun yaşı bir kriter. Önceki ruhsal sağlığı bir kriter. Yani ne kadar sağlıklı bir çocuk bu zorluklarla, bu belirsizliklerle karşı karşıya kaldı ve tabii ki ailenin bütün bu kaosla nasıl başa çıktığı aslında belirleyici. Yani bunların hepsi söz konusu bir çocuğun ileride gerçekten bu olaydan ne çıkardığı, hayata dair nasıl bir dünya görüşüne sahip olacağı, bütün bunları belirleyecek. Ama bunları yaşayarak göreceğiz muhtemelen.
Evet. Maalesef. Zaten biz hekim olarak da Covid'i yaşayarak öğrendik. İlk etapta görmediğimiz şeyleri sonradan oluyormuş dedik.
Evet, çok doğru.
Yok reddettiğimiz şeyleri yok yanlış yaptık dedik. Maalesef bu pandemi sürecini yaşayarak öğreniyoruz.
Çok doğru.
Peki ben yaş gruplarına göre Merveciğim sana sormak istiyorum.
Tabii.
Öncelikle ilk iki yaş grubunda kabaca ne oldu çocuklara?
Yani ilk iki yaş grubu aslında en temelde bütün dünyayı ebeveyn üstünden yaşayan bir grup diye çok kabaca söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani yeni yeni ebeveynin dışında bir dünyanın varlığından haberdar olan bir grup. Daha kendini zaten zor ifade ediyor. Duygularını dile getirebilecek kadar dil becerisi yok.
Evet.
Yaşananları anlamlandıracak kadar henüz zihinsel, bilişsel kapasitesi gelişmiş değil. Dolayısıyla aslında belki de en hazırlıksız yakalanan <laughs> grup diyebiliriz.
En şanssız grup mu?
Onlar yani şanssız demek istemiyorum çünkü çocuklar söz konusu olduğunda aslında yani literatür de bunu gösteriyor. Bizim tahminimizin çok daha ötesinde bir dayanıklılık, yani dayanıklılıkları var.
Hı hı. Güçlü çocuklar.
Bir şekilde hani kaldıramaz. Evet, duygusal olarak aslında tahminimizden ve korktuğumuzdan, beklediğimizden çok daha güçlüler.
Evet, evet.
O yüzden hani şanssız demek çok istemiyorum ama yani yaş grubu tabii ne kadar ileri olursa çocuğun o yaşadığı durumu anlamlandırması, sizin onunla konuşmanız, onun duygularını ifade edebilmesi, bunlar çok daha kolay.
Hı hı.
Ama yani bilişsel gelişimi de onu el verdiği için, örneğin bir ergenle bunları konuşmak tabii ki çok daha rahat veya onun duygularını ifade etmesine olanak tanımak çok daha uygun. Ama ilk iki yaş grubunda muhtemelen şöyle bir şey görüyor, yani etrafında kaygılı yüzler, kendisine kaygıyla bakan ve hep aynı yüzleri görüyor muhtemelen.
Evet. Evet.
Yani böyle bir, belki bunu eğer şanssızlık diyebilirsek belki böyle bir şey oldu. Yavaş yavaş anneden ayrışabilecekleri ve başka yüzler tanıyabilecekleri yaşlarda şu an sterilizasyon sebebiyle, karantina sebebiyle başka yüzler göremez <laughs> oldular ve gördükleri yüzler hem hep aynı hem de muhtemelen çok kaygılı, çok endişeli.
Evet. Tabii bunlar onların dil gelişimini, özellikle bunu da sevgili İrem'le konuşmuştuk.
Tabii ki.
Aynı sayıda İrem de var. Konuşma ve dil gelişiminin pandemide gerilediğini ve bu konuda çok fazla kişiden şikayet, yani çocuklarına bu şikayetle başvuru olduğunu söylemişti.
Hı hı.
Ben de bir yayında okumuştum. Endişeli bir haber arkada çocuk seyretmese bile televizyonda varsa, çocuk oynarken bile spikerin tonlamasından bunu depresif olarak algılayıp ruh durumunu bozabiliyormuş.
Tabii. Tabii ki. Yani ne konuşulduğunu anlamasa bile ses tonu, mimikler, onların hepsi bir aslında ipucu onun için ve şu an dar, küçük ve endişeli bir dünya içinde o ilk iki yaş grubu.
Evet. Evet, maalesef.
O yüzden kayıtlı.
Peki okul öncesi için, evet, okul öncesi için ne diyorsun?
Okul öncesi onlar da evet, onlar için de biraz karmaşık bir şey.
Onlar da çok etkilendi. Evet.
Çünkü bir taraftan hani anne babaların da özellikle evde çalıştıkları olasılığı düşündüğümde aslında büyük bir oranda hani işlerine de gelen bir şey oldu. Evet, okula gitmeye yavaş yavaş işte alıştılar, sevdiler falan, o yaşlardalar ama ya bir yandan da ne güzel anne baba da evde.
Hı hı.
Ama tabii anne baba evde de anne baba oyun ihtiyacını karşılayabilecek pozisyonda değil. Çünkü senin de başta dediğin gibi annenin ev işi var, işte ne bileyim babanın toplantısı var, bir yandan yetişmesi gereken işte bir sürü işler var.
Maalesef. Evet.
Dolayısıyla yani pek de evdeki hesap çarşıya uymadı ve bu okul öncesi çocuklarının hem oyun ihtiyaçları var hem ilgi ihtiyaçları çok daha arttı.
Evet.
Diğer taraftan tam aslında evin dışına adım atmış ve sosyalleşme becerilerini geliştirecekken tekrardan evin içine hapsoldular ve bir ekranın karşısına geçmeleri gerekti. Ama okul öncesi çocuğu ekran önünde oyun oynayamaz yani veya oradan ne bileyim motor becerilerini hani nasıl geliştirecek?
Evet. Evet.
Bir sürü sıkıntı.
Evet.
O yüzden onlarda biraz daha gerileme davranışları görüldü.
Yani eskiye, küçüklüğe dönüş mü demek istiyorsun?
Bu araştırmalar da bunu gösteriyor. Evet, yani daha önceden kazanmış oldukları işte ne bileyim konuşma becerileri, belki demin senin de dediğin gibi işte
Hı hı. Hı hı. Altına kaçırma.
tuvalet alışkanlığında evet gerilemeler veya işte akşamları yalnız uyuyamama gibi böyle normalde kazandıkları.
Hı hı. Hı. Eminim birçok anne evet evet benim çocuğum da böyle diyor şu anda. <chuckles>
Evet, daha mızmız olma, işte daha ağlamaklı olma, daha böyle anneye babaya yapışma halleri o yaş grubunda daha sıklıkla zaten stresle tetiklenen davranışlardır.
Evet. Hı hı.
Onlar bundan çok fazla muzdarip oldular maalesef.
Peki okul dönemi, özellikle ilk okula başlayan ilkokul çocukları, yavrularım.
Onların da kaybı ayrı büyük.
<chuckles>
Yani gerçekten çocukların kaybı çok büyük diye düşünüyorum. Hani hepimizin farklı farklı kayıpları var ama onların da başka türlü bir kaybı var.
Çok büyük.
Çünkü yani okulun gerçekten aynı zamanda keyif verici bir yer olduğunu deneyimleyemez hale geldiler.
Evet.
Yani hem ilkokula başlayanlar için bunu düşünüp üzülüyorum. Hem o ilkokul safhalarında olanlar için. Çünkü yani okul sadece dersten ibaret bir yer değil biliyorsun.
Evet, sosyalleşmenin adımı tabii.
Okulu güzel kılan, evet yani okulu güzel kılan aynı zamanda oradaki arkadaş ortamı, sosyalleşme, oradaki sosyal gelişim ve yani derse tahammül edebilmenin aslında yolu o aralardaki küçük molalar, eğlenceler, fiziksel aktivite.
Evet.
Yani bir ilkokulun önünden geçsen hani hepimizin ortak bildiği bir şeydir. Cıvıl cıvıl koşturan çocuklar, oynayan çocuklar.
Evet, evet, maalesef, maalesef.
Yani buna ne kadar ihtiyaç var?
Ama bunu evde sağlamak mümkün değil ve yani hem bunu sağlamadığınız gibi bir de sadece ekranın başında sadece ders verilen bir şeye dönüştüğünde okul hiç motive edici olmayan, evet ve okulla alakası olmayan bir hal alıyor.
Hiç tadı yok.
O yüzden onların da sosyal anlamda kayıpları çok büyük diye düşünüyorum o çocukların.
Evet. Acaba diyorum ben en büyük kaybı ergenler mi aldı? Onlar çok online yaşamaya daha alışıklar ama
Hı hı.
ergenlerde ne oldu? Gerçi benim evimde bir tane var ergenim. Ben bir konuşsam şimdi, bir ah etsem <laughs> hiç sana konuşacak vakit kalmaz ama işi uzmanına bırakıyorum.
Sen de söyleyebilirsin belki. Evet. <chuckles>
Ergenlere ne oldu?
Yani belki sen de hani destekleyeceğin şeyler olursa ben de duymak isterim.
<chuckles>
Ben sonuçta hani biraz gözlem, biraz da araştırmalardan bahsediyorum ama sen birebir hani birinci elden konuşabilirsin belki.
Hı hı. <chuckles> Tamam, ekleyeceğim. <chuckles>
Ergenlerde şöyle bir şey, ergenler tabii evde olmaktan belki de herhalde en mutsuz olan grup olsa gerek diye düşünüyorum. Çünkü tam akranlarıyla oldukları, sosyalleştikleri, dışarı çıkmayı arzu ettikleri bir dönemde hayır çıkamazsınız dendi ve üstelik çıkamadıkları gibi bir de beraber kaldıkları kişiler ebeveynleri oldu.
Evet. Ay, maalesef.
Yani bunlar gelişimsel olarak da aslında hani çok onların ilerlediği yolun tam zıttı bir şey.
<chuckles>
Çünkü onlar bir bakıma hani anne babadan, ebeveynden ayrışmaya çalışırken öyle bir düzen geldi ki onları aynı eve tıktı.
Evet.
O yüzden çok talihsiz bir şey oldu gerçekten onlar açısından.
Yani biz mütemadiyen itişme halindeyiz oğlumla.
Çok çok mümkün, çok mümkün.
<chuckles>
Çünkü yani hem onun için arzu edilir bir durum değil, sürekli birlikte olmak hem de zaten senden biraz mesafe almaya çalıştığı yaşlar bunlar.
Çok zor.
Yani bu kadar yakın olma arzusu yok.
Evet.
Diğer taraftan akran etkileşimi yani hem sosyal hem zihinsel gelişim için de çok önemli o yaşlarda. Yanlış bilmiyorsam primatlarla falan yapılan çalışmalar var ve sosyal izolasyon sonucunda bir şekilde beyin gelişimi, öğrenme becerisi, hafıza becerisi bunların hepsi çok olumsuz şekilde etkileniyor.
Hı hı. Maalesef.
Dolayısıyla evet yani tam şu an beyinlerinin hani en böyle canla başla geliştiği bir dönemde o akran desteğinden ve oradaki o zenginlikten mahrum kalmak ergen için çok zor.
Yoksun kalıyorlar.
Dediğin gibi biraz sosyal olarak bunu sosyal medya üzerinden tamamlamaya çalışıyorlar.
İşte tehlike orada başlıyor zaten.
Ama tabii
Yani onun için de ben ayrıca bir hatta Cici Doktorumun bir sayısını bu teknoloji bağımlılığı ve online yaşayan çocuklar için yapmayı planlıyorum.
evet. Hı hı.
Orada büyük bir tehlike var. Yani hangi site doğru?
Çok, çok.
Oradaki kişiler gerçek mi? Yani çok ailenin çok fazla dikkat edip çok eğitmesi gerekiyor çocukları sanıyorum. Okulda yok çünkü bu konuda uyarı verecek.
Şu an daha da riskli tabii. Çünkü çok daha fazla vakit geçtiği için orada şu an o bahsettiğin tehlikelere daha da maruz kalmış durumdalar, daha da açıklar.
Evet. Türkiye'de çocuk gelinlerinin sayıca daha arttığını maalesef okudum. Çok üzüldüm.
Hı hı, hı hı,
Erken yaşta evlilikler pandemi döneminde daha da artmış maalesef.
hı hı, hı hı,
Bir de İngiltere'den ben bir yayın okumuştum. Orada da ev içi şiddete daha çok maruz kalıyor.
hı hı.
Hatta
Doğru, doğru.
yani fiziksel şiddet de daha fazla oluyor.
Hı hı, hı hı.
Çünkü aileler daha çok alkol tüketiyor, daha agresif oluyor falan demişlerdi. Senin fikrin nedir bunda?
Hı hı. Doğru. Yani Türkiye'de de yapılan çalışmalar hani ne kadar şu an aktif çok fazla bilemiyorum. Ben de biraz da uzakta kaldığım için hem de bir yandan da hani sonuçta başta da dediğim gibi çalışma yapmak için biraz zamana da ihtiyaç olduğundan.
Hı hı. Olsun, Almanya'nın da yarısı bizim zaten.
Ama
<laughs> Oradaki çalışmalar bizi de yansıtır diye düşünüyorum.
burada da aile içi şiddet hiç azımsanmayacak kadar az, azımsanmayacak kadar çok, yanlış söyledim.
Ya. Çok, evet, tahmin ettim yanlış.
Çok şaşırtıcı bir şey.
Evet.
Çok şaşırtıcı bir şey yani. Ben de öğrendiğimde, okuduğumda şaşırmıştım. Pandemi döneminde özellikle bir artış olduğuna dair bir araştırma henüz okumadım ama genel olarak toplum içerisinde de yani bir Batı toplumundan bekleyebileceğimden daha fazla ama işte gene aynı yere dönüyoruz.
Hı hı.
Yani bu işin doğusu batısı çok fazla olmayabiliyor maalesef.
Hı hı. Evet.
Ama genel anlamda bakacak olursak pandemi yani o var olan az sayıdaki araştırmaların ve gözlemlerin de gösterdiği, evet, ev içi dengeleri çok bozmuş durumda maalesef.
Alt üst etti maalesef. Evet.
Yani sadece ilişkisel olarak değil, hani insanların genel stres seviyeleri ve kaygı seviyeleri de arttı ama bir taraftan yani bir sürü insan işsiz kaldı, ekonomik sıkıntılar gündeme geldi, ne bileyim kiralarını ödeyemeyeceğim.
Hepsi çocuklara yansıyor tabii. Tabii.
Ve evet yani bunları herkes bir arada yaşıyor. Yani bunları çocuktan saklamak mümkün değil ve zaten belki de gerilimli olan ilişkiler daha da gerilimli hale geldi. O yüzden çocuklar ve gençler maalesef Sürekli aynı ev ortamında olduğu sürece bu olumsuzluklara, bu istismarlara daha fazla maruz kaldılar.
Hı hı.
Bunların da tabii uzun vadede etkileri mutlaka olacaktır.
Bakalım neler olacak. Peki ne önerirsin son olarak? Seni daha fazla yormayayım. Son aylardasın.
Rica ederim, çok keyifli seninle sohbet etmek.
Evet, evet, çok teşekkür ederim. Ne önerirsin son olarak ebeveynlere?
Ne öneririm?
Ne yapsınlar?
Şöyle, yani aslında zaten içinde bulunduğumuz durum yeterince anormal.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim hep söylediğimiz bir şey vardır. Yani anormal bir durumda verilen bütün tepkileri normal kabul ederiz diye. Dolayısıyla
Aa, ne kadar güzel. Hiç duymamıştım bunu.
yani bir şekilde aslında hepimiz kendimize göre normal tepkiler veriyoruz diye düşünüyorum ve çocuk, genç, yetişkin, yaşlı hepimizi bence en çok etkileyen, yani ruhsal anlamda en çok etkileyen en büyük faktör yalnızlık ve izolasyon oldu.
Evet. Hı hı. Hı.
Çünkü hepimiz sosyal varlıklarız ve başta da dediğim gibi çok travmatik bir şeyin içinden geçiyoruz ve bunun yaralarını sarmak için bile birbirimizle bir araya gelemiyoruz.
Hı hı.
Yani ilişkiler çok iyileştiricidir. Yani psikoterapi bile böyle bir şey aslında, hani ilişki üstünden iyileşme sağlamak. Ama en travmatik olaylarda bile insanların bir araya gelip yaralarını sarmasının ne kadar etkili olduğunu biliriz. Ne bileyim depremler, işte bu 11 Eylül olayları vesaire. Ama burada bir araya bile gelemiyoruz.
Evet, evet. Hem de çocuklar için en önemli aile içi bireyler olan büyüklerimizle de görüşemez olduk. Bir anneanne, bir babaanne, dede, hani bunlar da çok önemli.
Evet, çok doğru. Çok doğru. Ve görememek de çok kaygıyı da arttıran bir şey bir taraftan.
Hı hı.
Yani sürekli etrafta bir hastalık lafı geziyor ve göremiyoruz yani. Acaba onlara ne olacak? Sağlıklı kalabilecekler mi? Hani çocukların bu anlamda kaygılarını kontrol etmeleri de çok zor. Yapılabilecek şeylerden en önemlisi kendi içimizdeki ilişkileri sağlam tutmak.
Hı hı.
Yani ev içerisinde çocuklarla iyi ve güvenli bir ilişki kurabilmek.
Hı hı.
Çünkü bir çocuğun gerçekten güvendiği bir tane bile bir ebeveyn olduğunda dünya yansa bile, hani dünya batsa bile o güven onu çok korur.
Hı hı. Kendini güvende hissedecek.
Evet, o güven onu korur.
Evet, evet.
Yani en koruyucu faktör bu.
Hı hı.
Onun dışında sosyal ilişkileri olabildiği kadar, yani ekran üstünden bile olabilir. Dediğin gibi anneanneler, dedeler, babaanneler, arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı. Okuldaki arkadaşlar. Çünkü birçoğu okuldaki arkadaşlarıma, öğretmenlerime ne oldu diye soruyor.
Evet. Tabii ki yani görmediği zaman ve bir daha ne zaman göreceğini bilemediğinde bir çocuğun bu kaygıyı taşıması çok doğal. O yüzden ekran üstünden bile olsa veya mümkünse açık havada, hani bilemiyorum ne kadar izin verilebiliyor ama açık havada bir araya gelmek bile olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Mümkün mertebe ilişkileri sıcak tutabilmek önemli.
Evdeki rutinleri, yani dışarıda büyük bir kaos var ve belirsizlik var ama en azından evin içini biraz belirli tutabilmek. İşte ne bileyim yemek saati, uyku saati, işte özellikle küçük çocuklarda işte hani günün hangi saati uyuyor?
Hı hı. Hı. Rutinler, evet, çocukları rahatlatıyor değil mi?
Evet, onlar
Evet.
evet bebeklikten itibaren sen de biliyorsun.
Hı hı.
O yüzden hani işte bu oyun saati, bu şimdi bizim ders saatimiz, işte bu şimdi yemek saatimiz gibi.
Hı hı. Hı hı.
En azından hani her şey bu kadar belirsizken birkaç şey, elimizde olan birkaç şeyi belirli hale getirmek çocuklar açısından iyi olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ve tabii ki son olarak da en önemlisi kendi ruh sağlığımıza dikkat etmek. Biz iyi olmadan
Önce kendi maskenizi, sonra çocuğununkinizi takınız gibi, değil mi?
her zaman, her zaman, her zaman. O yüzden yani öncelikle bize iyi gelen ne varsa, bu saydığım şeyler bizim için de geçerli.
Evet. Hı hı.
Sosyalleşmeler, ilişkiler, kendi yakın ilişkilerimizi iyi tutmak. Bize iyi gelen her şey dolaylı olarak onlara da iyi gelecektir.
Çocuklarımıza da. Merveciğim çok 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 teşekkür ederim. Hem karnım burnumda hem Almanyalardan beni kırmayıp Cici Doktoruma ve bana destek verdiğin için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Her zaman.
İnşallah önümüzdeki günlerde seninle ve belki de bebeğinle, kim bilir, tekrar bir yayına seni almak isterim. Evet, çok teşekkür ediyorum ve her zamanki gibi videomu hepinize çocuksu günler diyerek bitirmek istiyorum.
Memnuniyetle.
Yeni sayı için yeni videolarla buluşmak üzere.